sevimli dostlar. Önce fış, sonra kuş. La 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 Koş hemen tuvalete, la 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 la. Oh, e şimdi ne yapıyoruz? Önce sifon çekiliyor, fış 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 fış. Sonra eller yıkanıyor, fış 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 fış. Önce sifon çekiliyor, fış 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 fış. Sonra eller yıkanıyor, fış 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 fış. Önce fış, sonra kuş, la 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 la. La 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 la, la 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 Okulda okay, okay. oyun oynarken La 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 Tuvaletin gelince La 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 Çişini sakın bekletme La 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 Koş tuvalete La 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 E şimdi ne yapıyoruz? Önce sikpon çekiliyor fış, fış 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 Sonra eller yıkanıyor Fış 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 fış. Önce sifon çekiliyor. Fış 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 fış. Sonra eller yıkanıyor. Fış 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 fış. Önce fış, sonra fış. <gülüyor> <spots>. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> la, la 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 la. Gezmeye git. Çişini kakılı bekletme La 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 Koş hemen tuvalete La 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 Oh E şimdi ne yapıyoruz? Öncesi kor çekiliyor Fış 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 Sonra eller yıkanıyor Fış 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 Öncesi kor çekiliyor